Kur'an-ı Kerim'i anlamak ve Kur'an-ı Kerim'i yaşamak bizim en öncelikli görevimizdir. Kur'an-ı Kerim'i biz hayatımızın merkezine yerleştirmek mecburiyetindeyiz. Kıymetli dostlar, bugün ben siz dostlarıma konuşurken inanan insanlara, kulluk yapan insanlara konuştuğum için rahat konuşuyorum. Bu konuştuklarımı hani Kur'an'la, imanla alakası olmayan insanlara bu kadar rahat konuşamayım, anlatamam derdimi daha doğrusu. Onlara başka türlü konuşmam lazım, daha açıklayıcı şeyler söylemem lazım. Ama siz her biriniz bu konuda belli bir mesafe kat etmiş efendim mümin kardeşlerimiz olmanız itibariyle diyorum ki kıymetli dostlar, Kur'an-ı Kerim'i hayatımızın merkezine koymamız lazım. Kur'an-ı Kerim bize karışacak, Kur'an-ı Kerim bize müdahale edecek, Kur'an-ı Kerim bize yön verecek, ahlakımıza yön verecek, ticaretimize yön verecek, komşularımızla olan ilişkimize yön verecek, eşimizle olan ilişkilerimize yön, yön verecek. Vermediği zaman o zaman Kur'an-ı Kerim bizim ne işimize yarıyor? Kur'an-ı Kerim bir vadide, ben bir vadide.